Bu videomuzda kişi tanıma ve bildirme yazılımı yaptım. Bu yazılım, diyelim ki görmek istemediğiniz bir kişi var. Bu yazılımın içine görmek istemediğiniz kişinin resmini yüklüyorsunuz. Bizim görmek istemediğimiz olarak Bill Gates'i kullandım. Görmek istemediğiniz kişinin resmini yüklüyorsunuz. Görmek istemediğiniz kişi eğer kamera tespit ederse yüzünü, size mail olarak geldiğini söylüyor. Çalışmasına geçelim. Çalıştırdım. Bill Gates'i tespit ettiğinde Bill Gates olarak da print edecek. Bunu biraz küçültelim. Evet, bakalım. Gösterdim. Gördü şu anda. Mail'i attı. Kapatalım. Evet. Kişi tanıma ve bildirme yazılımının çalışması bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.